Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, misafir hocam, ikinci diğer hocam, değerli kardeşlerim, bacılarım ve değerli çalışan kardeşlerim, Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun. Her şeyden önce şunu eğer söylesek, biz dünyanın parasını versek ve de vermiş olsaydık, son peygamberin ümmetini olmak için ve bu memleketlerde olup da ondan bahsetmek için dünyanın parasını verseydik mümkün değildi. Eğer bu Cenab-ı Allah'ın bir nimeti olmasaydı, bir lütfu olmasaydı, bize yaptığı bir iyilik ve bir nimet olmasaydı, bu şerefe layık olmak mümkün değildi. Biraz önce kardeşlerim de kardeş dedikleri o hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerden bahsetmiş. İnşallah o konuya da değineceğiz. Tabi bir şair diyor ki ben şiirlerimle peygamberi övmüyorum. Sadece peygamberlerde, peygamberden bahsederken sözlerime değer vermeye çalışıyorum. Yani ben o insan değilim ki Hazreti Muhammed'i öveyim, anlatayım. Haşa, fakat ben ondan bahsederken sözlerime bir değer vermeye çalışıyorum. Biz de aynı o şekilde o zattan bahsederken o zatı övmek değil, belki onun aklına gelip, belki Rabbim Azze ve Celle ahirette bize rahmetiyle muamele eder ve der ki siz bir gün İskandinavya'nın Norveç devleti başkenti Oslo'da, ki eski adı da Kristiana'dır, orada benim Muhammed'im olan, benim son elçim olan, onu alemlere rahmet olarak gönderdiğim zattan bahsettiğiniz için sizin kalbinizde onun bir sevdası vardı. Ondan dolayı ben de bugün size rahmetimle muamele edeceğim. Cenab-ı Allah o günleri bize nasip etsin inşallah. Tabi malumunuzdur değerli kardeşlerim, bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz diyor ki ben İbrahim'in, yani atam olan, dedem olan İbrahim'in duasıyım ve benim kardeşim olan İsa'nın da müjdesiyim. Biraz önce hocamın okuduğu ayet-i kerimede Hazreti İsa diyor ki ey İsrailoğulları, ben elinizde olan Tevrat'a tasdik olarak gelmişim, bir de benden sonra bir peygamber gelecek, adı Ahmet'tir, onun müjdesini vermeye gelmişim ben. O zat Peygamber Efendimiz rahmet peygamberi, biz bugün burada Sesimizi şöyle yükseltmeye çalışacağız. Ey Peygamberimiz İbrahim aleyhisselam, en o ey onun zürriyetinde olan İsa aleyhisselam, biz bugün sizin bahsettiğiniz o peygamberin konusu için, ondan bahsetmek için bugün bu memlekette toplanmışız, o zaten bahsedeceğiz. Cenab-ı Allah bize bu nimeti nasip etmişse, bu şerefi vermişse Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yani bu memlekette ilk önce Hazreti İsa'nın lafı geçmiş, ondan sonra onun kardeşi olan ve onun müjdesi verdiği peygamberden bahseder ve o peygamber ikinci peygamber olarak bu memleketlerde acı geçiyor. Biz burada diyoruz ki ey Allah'ın peygamberleri, Allah'ın salatı ve selamı üzerinizde olsun. Değerli cemaat, malumunuzdur. Biz Cenab-ı Allah'ın büyüklüğünden bahsederken Cenab-ı Allah'ın fizik yapısı olarak değil, o mümkün değil. Cenab-ı Allah'ın yarattığı kainata, evrene baktığımızda biz diyoruz ki Subhaneke Allahümme, Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Biz bugün burada Hazreti Muhammed'den bahsederken yine onun fiziğinden bahsetmiyoruz. Sadece Peygamber Efendimizin sahip olduğu bu yüce değerlerden bahsederken ancak o şekilde onun değerini öğrenebiliriz. Ancak o şekilde diyoruz ki Subhanallah, eddebeke rabbuke ve ma ahsene eddebek. Peygamber diyor ki Rabbim beni eğitmiş ve çok iyi bir eğitim de bana vermiş. O şekilde biz de diyoruz ki alemlere rahmet olarak gelen peygamber ki Cenab-ı Allah diyor ki وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ancak ve ancak biz seni alemlere rahmet olarak göndermişiz. Alem derken de ey kardeşlerim sadece biz insanoğlu olarak değil. Alimler on sekiz bin alemden bahsediyorlar. İnsanlar da o alemden biri. Yani daha binlerce alem vardır. Bütün bu alemlere rahmet olarak gelen peygamber, biz bugün orada, burada oturup onun bazı sıfatları dile getireceğiz. Tabi rahmetli olmak değerli kardeşlerim, ilk önce şunu bileceğiz. Biz bir insan olarak bizim bir ailemiz vardır. Dostlarımız vardır, komşularımız vardır. Yaşadığımız süre içinde ya savaşır ya barışırız. Ya yolculuğa gider ya evimizde otururuz. Ya bizden sonra gelen insanlara bir laf söyleyeceğiz. Bir insan bütün bu noktalarda rahmet sahibi eğer olmaya çalışsa mümkün değil. İlla ki efendilerin efendisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ancak o bu sıfata layıkmış.
Biz de size dört beş noktayı dile getireceğiz. Başkalarının yapması mümkün olmayan bir davranışı Peygamber Efendimiz yapmıştır. İlk önce ailesinden başlasak, ailesinde en rahmet sahibi olan insan o. Onun hanımları diyorlar ki, bizim annelerimiz, Peygamber Efendimiz evde çok rahmetli bir insandı. Bize yardım ederdi. Kötü bir laf söylemezdi bize. Onu kızdırdığımız zaman bile sesini çıkarmazdı. Yani rahmet sıfatını kaybetmezdi. Ama bugün onun ümmetine baktığımız zaman ne yazık ki onun ümmeti bu davranışı unutmuş. Bugün dinlediğimiz kadarıyla ve haberimiz olduğu kadarıyla birçok insan adı Muhammed'dir, adı Ahmet'tir, adı Mustafa'dır. Peygamberin yolunu takip etmez, evinde rahmet sahibi değildir. Ne yazık ki adımız da ümmeti Muhammed'dir. Başka bir davranışa baktığımız zaman yine Peygamber Efendimiz çocuklarına rahmet ile bakar, yaklaşır, onları sever, onları korur ve en güzel sözleri onlara söylerdi. Bir gün Peygamber Efendimiz kendi evinde otururken onun iki torunu vardı. Onun hayatında gördüğü iki erkek torunu vardı. Biri Hasan, diğeri Hüseyin. Ki biz onlara diyoruz ki cennetin gençleri. Cennetin iki genci var. Biri Hasan, biri Hüseyin. Bu iki torun peygamberle oynuyorlar ve peygamberin sırtına binmişler. Peygamber bu kadar güzel bir sıfata sahipti ki diyordu ki en iyi merkep, haşa yani binilen en şey diyor, en hayırlısı benim ve en iyi yük de sizsiniz. Bir insan peygamberi o halde görmüş ve demiş ki ey Resulullah sen torunlarınla mı oynuyorsun? Evet diyor, ben oynuyorum. Diyor ki ben eve girdiğim zaman dokuz on tane diyor çocuğum vardır. Ses kimseden çıkmaz. Peygamber diyor ki ben ne yapayım, Rabbim senin kalbinde rahmeti çıkarmış ise? Senin kalbinde rahm yoksa ben ne yapacağım? Ben böyleyim. Rabbim bana bu rahmeti vermiş. Ben çocuklarıma ve torunlarımla oynayacağım. Ama Rabbim senin kalbinde rahmeti çıkarmış ise ben ne yapacağım? Başka bir peygamberin davranışı ve rahmeti bize ibret olarak gösterecek bir davranışı vardır. Malumunuzdur, peygamber savaşlara girerdi. Bu savaşlarda akrabalarını da kaybederdi. Dostlarını da kaybederdi. Bu savaşlarda kendisi bile yaralanıp çok ağır darbaları da alırdı.
Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun çok rahmetli bir davranışı vardır. Bugün biz İslam ümmetinin askerlerine ve komutanlarına baktığımız zaman birçoğu şunu anlamış. Ben savaştayken, ben askerlerimin arasındayken en acımasız şekilde olmam gerekir ki herkes benden korksun. Ama alemlere rahmet olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun bir davranışa bakalım. Askerlerin sıraları düzeltmeye çalışırken bir sahabe farkına varmadan sıralarını bozmuş ve birinci sıraya çıkmış. Bildiğiniz gibi savaşta ordunun ne kadar disiplini var ise o kadar düşman da korkar bu askerlerden. Bu sırayı bozan sahabe Peygamber Efendimiz farkına varmadan elinde bir sopa vardı. Hafif bir şekilde onun göbeğine, onun karnına